AKTOB'un geleneksel aylık buluşmalarına hoş geldiniz.
En önemli günlerimizden bir tanesi Dünya Turizm Günü. Çok cefakar, vefakar olan bu sektörün Dünya Turizm Günü'nü kutluyorum. Hepimiz insana insanla hizmet etme zanaatini gerçekleştiren bir ekibiz. Çok güçlü bir ekibiz, çok büyük bir ekibiz, çok yürekli bir ekibiz. Bu yüzden hepinize iyi ki varsınız diyorum. Dünya Turizm Gününüz kutlu olsun. Bugün gündemimize Belek'te olmamız sebebiyle golf turizmiyle başlamak istiyorum. Öncelikle bizleri burada dört dörtlük ağırlayan Sayın Fikret Öztürk, Ali Şafak Öztürk Beylere ve tüm ekiplerine çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir ortamda hepiniz geçerken görmüşsünüzdür. G20'nin de gerçekleştiği, ülkemizin gururu olan bir otelde bizleri ağırladılar. Gündemimizin ilk konusu golf turizmi. Biliyorsunuz bizim bir Ar-Ge departmanımız var. Bir de ATA diye AKTOB Turizm Araştırmaları diye bir ekip kurduk. Bu ekip haftalık, aylık ve çeyrek ve yıllık raporlar hazırlayacak. Bizim haftalık raporlarımızın içerisinde geçen hafta görmüşsünüzdür, golf turizmini işlemiştik. Bugün de gündemimize Belek'te olmamız sebebiyle golf turizmiyle başlamak istiyorum. Golf şu anda finansal harcamalar açısından dünyada birinci spor kabul ediliyor ve 2022 yılında ulaşmış olduğu 22,75 milyar dolarlık bir gelirle çok özel bir yeri var turizmin içerisinde. 2030'da bu rakamın 42 milyar dolar olması bekleniyor. Ana payda baktığınızda slaydın sol tarafında özellikle Kuzey Amerika ve Avrupa ülkelerinin golfte çok ön planda olduğunu görebilirsiniz. Burada küresel sağlık risk haritasında gördüğünüz gibi ülkemiz minimum riskli olan ülkeler içerisinde. Küresel güvenlik haritası içerisinde de halen daha orta seviyede. Dolayısıyla bu pandemi sonrasındaki farklı krizlere ciddi anlamda direndiği için sektör, hani dünyada ne olduğunu, bu kriz ortamının nasıl bir sistem dahilinde devam edeceğini araştırdık. Yaşam pahalılığı, enflasyon, sosyal ve politik kutuplaşma, gıda ve enerji kaynakları, jeopolitik çatışmalar, düşük büyüme, düşük yatırım, düşük işbirliği, mevcut dönem dayanıklılığı gibi direnç yeteneğini zayıflatan faktörler var. Bunlar da tabii turizmi birebir etkiliyor. Sektörler içerisinde hangisi turizm sektörünü etkileyen, yani ulaşım, yiyecek içecek, oteller, bakım, yani sağlıkla ilgili bakım, hava yolları ve iletişim arasında bakıldığında, turizmi etkileyen faktörler arasında bakıldığında en yüksek maliyetli enflasyonun ulaşımda olduğunu görüyoruz. Bu bizim için, geleceğimiz için bir kaygı oluşturuyor. Turizmin geleceği için bir kaygı oluşturuyor. Burada tabii bizim değişmeyen Rusya, Almanya, hemen arkasından gelen İngiltere, Bulgaristan, İran. Bunda bir değişiklik yok ama burada ben sizin dikkatinizi bir iki tane veriyle Sunmak istiyorum. Bir tanesi burada Suudi Arabistan. Suudi Arabistan Ağustos ayında gelenlerin sayısı düşmesine rağmen geçen seneye göre overall'da ilk 8 ayda bir artıda. Bu Türkiye açısından önemli. İkinci konuysa biraz dezavantaj olarak görüyorum bunu. Hollanda ve Belçika'nın bir türlü toparlanamaması. Hollanda ve Belçika maalesef bir türlü toparlanamadı ve halen daha geride. Bir önceki çalışmamızda söylemiştim size, İskandinav ülkeleri zaten bir parça gerideydi. İskandinav ülkelerinin geride olmasının turizmle çok büyük bir alakası yok. Tamamen siyasi bir konuydu.
İyi ki bu kadar yüksek bir misafir kapasitesiyle var. Bunlar sizin sayenizde oldu. Sizi tebrik ediyorum. 1980'lerin başında şöyle bir veri hatırlıyorum. Tahmin ediyorum rahmetli Turgut Özal bunu ifade etmişti. Türkiye'nin toplam turizm yatak kapasitesi Rodos adasındaki turizm yatak kapasitesinden az. O günlerden şu anda dünyanın en önemli turizm destinasyonları seviyesine sizler sayesinde Türkiye geldi. Gerçekten bu büyük bir başarıdır ve bu başarı her geçen günde taçlanıyor. Dünyanın en sorunlu, en sıkıntılı coğrafyasına ya da coğrafyalarına komşu olmamıza rağmen ve son 20 yıldır ya da 30 yıldır olmadık felaketlerle boğuşmamıza rağmen hem global hem bölgesel savaşlar, depremler, seller, şunlar bunlar envai çeşit olumsuzluk ki bunların tamamı turizmi olumsuz etkiliyor. Bunlarla boğuşmamıza rağmen şu rakamlar gerçekten bir büyük başarı hikayesi. Direkt olarak Türkiye'nin cari açığını kapatan rakamlar, direkt cebe giren müthiş bir gelir. Gerçekten turizm o yüzden altın yumurtlayan bir tavuk. Bizler turizmi bu açıdan çok değerli görüyoruz ama sadece bu açıdan değil. Turizmin çok büyük bir ülke tanıtımı fonksiyonu da var. Vali yardımcılarımız, kaymakamlarımız, Cumhuriyet Başsavcımız burada. Bizler tüm işlerde, tüm yaptıklarımızda turizmin, Antalya turizminin zarar görmemesini birinci önceliğimiz olarak koyuyoruz. Ve turizme zarar verecek ne varsa onu da birinci hedef olarak önümüze koyuyoruz. Bu Airbnb meselesi de bu kapsamdadır. Başka konular da var. Her gün her şey olabilir. Antalya yönetimi, emin olun, kamu yönetimi sizlerin önünü açmak için elinden geleni yapıyor. Bundan sonra da yapacaktır.